yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Türk Süvari Kolordusu Manisa'nın kuzeyine ulaştı. Yunan kuvvetleri yakıp yıkarak kaçıyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Fahrettin Paşa komutasındaki Süvari Kolordusu Manisa'ya girdi. Manisa tamamen yakılmış. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki ve İzmir'e girdik. İzmir'den Akdeniz'e bakan Nefer göğsünü yırtarcasına sevinçten ağlaya ağlaya haykırdı. Dört nala gelip uzak Asya'dan ve bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. dokuz Eylül kutlu olsun güzel İzmir.